Azra yine nerede acaba? Sesi çıkmıyor ama. Azra neredesin? Odasında yok. Burada da yok. Nerede acaba bu kız? Buradan bir ses geliyor. Azra, sen burada ne yapıyorsun anneciğim?
Efendim. Bunu arıyorum.
Ne oynuyorsun aşkım?
Bunlar arıyorum.
Bebeklerini mi yıkıyorsun yoksa sen? He? Banyo mu yaptırıyorsun bebeklerine? Aa, saçlarını da ıslatmış bebeklerinin, görüyor musunuz arkadaşlar? Neden bana söylemedin? Beraber kova hazırlardık, beraber yıkardık bebeklerini.
O zaman yıkarım.
Hadi beraber yıkayalım bebeklerini. Önce birini yıkayalım, sonra diğerini yıkayalım. Bu bebeğini koyalım kenara. Koy kenara bebeğini. Beraber yıkayalım o zaman. Şimdi kafasına şampuan da dökelim mi, ister misin?
Benim ben tane ben tane çıkarım sonra.
Yaklaştır. Tamam, getir ama bebeğinin kafasını tutayım ben sana. Sen de bebeğinin kafasına su dök. Şampuan dök hadi. Dök bakalım. Bastır bakalım üstüne.
Bana.
Azra bebeklerini yıkıyor. Allah düştü. Sana yardım edeyim istersen. Hah, orada koy. Hadi sık bakalım. Tamam, işte oldu. Hadi yıka bakalım, köpük olsun kafası. Ama olmadı bak köpük. Dur ben sana yardım edeyim. Köpük olsun, getir. Şimdi bak. Gördün mü? Gördün mü Azra, bak böyle bebeğinin saçları köpük köpük oldu.
Yüzü küçük olmuş.
Yüzlerini yıka, vücudunu yıka. Gördün mü? Bak tertemiz olacaklar. Azra'nın bebekleri banyo yapıyor.
Anne, anne üstünü çıkarsın, üstünü çıkar.
Azra bebeklerini yıkıyor. Tamam, üstündekini çıkartalım. Hayır, elbisesi de kirlenmiş. Elbisesi de temiz olsun. Olur mu anneciğim? Gel, gel köpük <laughs> alma, bir daha köpük oluyor. Tamam hadi bir kere daha köpükle bunu. Dikkat et. Getir ellerini. Sür bebeğin saçlarına böyle köpük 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 köpük. Bakın arkadaşlar bir sürü köpük oluyor. Azra bebeklerini yıkıyor. Bir sürü köpük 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 oldu. Gördün mü anneciğim? Dur hemen yıkama ya. Yüzünü yıka bak. Vücudunu, gözlerini köpükle bebeğini. Sen hemen suyun altına koyuyorsun. Dur bak. Aa, yüzü nerede bunun ya? <laughs> Gözleri buradaymış bak, gördün mü? Bacaklarını köpükle, kollarını köpükle. Aferin. Şimdi suyun altına durula bakalım. Ya Barbie ya. Güzel güzel dur işte. Seni tertemiz yıkıyor Azra. Gördün mü? Aferin sana.
Konuşuyor.
Tamam. Şimdi Barbie'yi yıkadık. Diğer bebeğe sıra geldi. Getir bakalım.
Yeter mi bize?
Yeter anneciğim bu şimdi. Diğer bebeğimizi yıkayalım, olur mu? Hadi. Şimdi öbür bebeğimizi getir. Barbie'miz tertemiz oldu.
Anne saçını çıkar. Saçını çıkar.
Anneciğim o toka hiç çıkmıyor. Böyle yıkayalım. Bir şey olmaz.
Anne, anne dur. Sen bunu tut.
Ne oldu? Heh.
Ben bunu çıkacağım.
Hadi köpük sık. Bebeğimizi suda ıslatalım üstünü.
Şimdi
Şimdi kafasına köpük yap bakalım. Bol bol köpük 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 yıkayalım. Şöyle yap bak, böyle ovuştur. Böyle kafasına ovuştur. Diğer, diğer şampuandan biraz daha koyalım. Dur. Bekle.
Heh, dur şimdi. Köpük köpük yapalım. Tut sen ama ben yapamıyorum. Tut, ben köpük yapayım sana. Sen bebeğini tut aşağıdan. Ben tut, tut böyle.
Ben yapabilirim bunu.
Heh, heh, bak biraz böyle ovuşturunca eli yüzü köpük oldu işte. Gördün mü Azra?
Ben de yapayım.
Çok güzel köpük oldu. Hadi şimdi gözlerini de yıka. Ellerini de yıka. Ayaklarını da yıka. Bari Azra'nın bebekleri hep pis olmuş. Şimdi Azra bebeklerini yıkıyor.
Kalkıyorum da yıkayayım.
Üstünü de yıkıyor. Elbisesini de yıkıyor. Durula hadi saçlarını. Sonra sıra öbür bebeğimize gelecek. Bak saçlarında hep köpük var anneciğim. Saçlarını temizle yıka.
Bir daha.
Aferin. Tamam. Şimdi sıra diğer bebeğimize geldi. Bu bebeğimizi yıkadık. Şimdi öbür bebeğimizi al bakalım.
Anne aldım.
Koy onu da.
Tutar mısın anne?
Tutayım anneciğim, ver. Hadi.
Ben tutayım.
Azra köpük alıp geliyor. Şampuandan elini sıktı. Şimdi bebeğin saçlarını sıkma zamanı. Köpürtle bol bol. Hızlıca köpürtle bakalım. Aferin sana. Saçları köpüş köpüş olsun. Bak, saçları köpüş köpüş oldu. El yüzü de. Şimdi yüzünü de köpükle anneciğim. Bacaklarını da yıka. Gözlerini de yıka.
Evet tane daha tutayım.
Hadi son kez sık. Tamam yeter ama çok sıkıyorsun sen. Şimdi saçlarını. Getir bakalım. Tamam, şampuanımızı alalım. Artık şampuan sıkmana gerek yok. Köpükle bakalım saçlarını getir. Durulayalım saçlarını.
Gözünü de
Evet, gözlerini de. Hadi.
Orada
Elbisesini de yıkadık. Tamam, ayaklarını da yıkadık.
ayaklarını şimdi.
Azra'nın bebekleri tertemiz oldu.
Şimdi, şimdi
Ellerini de yıkıyor.
öbür elinde. Şimdi, şimdi bu bir şey.
Tamam, şimdi bak ama saçları hep küpür kalmış Azra.
Şimdi popişi.
Bu saçlarını iyice sıkmamız lazım.
Ay popi.
Şimdi saçlarını iyice durulayalım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ne yapıyoruz?
Bebeklerimizi yıkıyoruz. Tamam, bu bebeğimizi de yıkadık. Şimdi bunları giydirelim.
Şimdi bak.
Tamam mı? Bornozlarını hemen giydirelim. Tamam mı? Bekleyin siz burada. Sizin saçlarınızı kurulayacağız. Böyle ıslak ıslak olmaz. Azra'ya böyle bornoz verdik. Bebeklerin içine koyalım. Islandılar. Şimdi sıkı sıkı kurulayalım onları, tamam mı anneciğim?
<laughs>
Kapat bakalım şöyle. Ha. Şimdi hadi gidelim saçlarını kurulayalım, tamam mı? Dikkat et düşme aşağı, yavaş yavaş gel. Heh, hadi gel odana gidelim.
Kapıyı açar mısın?
Açayım anneciğim. Hadi gel odana gidelim.
Bunu çıkıp
Saçlarını kurulayalım, tamam mı anneciğim? Otur bakalım. Otur bakalım, sandalyenin içeride kaldı. Onu alıp gelelim hemen anneciğim.
sonra.
Azra bebeğinin saçlarını kurulayacak. Hadi ben tutayım, sen kurula anneciğim. Tamam mı? Sık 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 sık. Aferin, bebeğimizin saçlarını kuruluyoruz. Şimdi sıra bunda. Bunda.
Evet, Onu koy şuraya.
Olmadı ama bunları kurut ondan sonra tara anneciğim. Yoksa ıslak ıslak beklerlerse hasta olurlar Azra.
Evet tamam.
Hadi bunu da kurut. Barbie sen biraz bekle. Saçını kurut bakalım. Aferin sana. Şimdi diğerini de kurutalım. Şimdi diğerini de kurutalım. Saçı ıslak ıslak beklemesin. Aferin. Şimdi Barbie'nin saçını tarayabilirsin.
Allah.
Barbie'nin saçını tarayabilirsin. Tara bakalım Barbie'nin saçlarını. Aferin sana.
Anne sen tutuyor mu?
Tutuyorum evet, kaymasın diye sana yardım ediyorum anneciğim. Tamam, güzel güzel. Aferin kızıma. Barbie'sinin saçlarını tarıyor. Evet arkadaşlar.
Bir daha benim de saçımı yıka.
Evet, senin de saçlarını yıkadık anneciğim. Yıkarız gene. Evet arkadaşlar, Azra Barbie'lerine banyo yaptı.
Anne tut tut tut.
Bebeklerini yıkadı.
Tutsana.
Saçlarını kuruttu ve şimdi tarıyor. Siz de kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Anne
Arkadaşlar.